Yahya Kemal Beyatlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında açılmış olup sadece kız öğrencilere eğitim vermektedir. Kurumsallaşma sürecini hızla tamamlayan okulumuz, deneyimli öğretmen kadrosu ve donanımlı atölyeleri ile ulusal meslek standartlarına uygun mesleki eğitim vermektedir. Okulumuz, belirlediği ilkesel hedeflere emin adımlarla ilerlemektedir. Okulumuzda bir müdür, beş müdür yardımcısı, doksan üç öğretmen görev almaktadır. Ayrıca kırk adet derslik, üç adet bilgi teknolojisi sınıfı, bir adet fotoğraf stüdyosu, beş adet atölye işlik, bir adet kantin, bir adet spor salonuyla eğitim öğretim faaliyetlerini sürdüren okulumuz, İstanbul ili Sultanbeyli ilçesinde yer almaktadır. Ülkemizin muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkabilmesi yolunda, uluslararası niteliklere sahip insan gücünün yetiştirilmesini sağlayarak, mesleki ve teknik eğitim alanında önder bir kurum olmaktır. Okulumuzda eğitim, öğretim ve yönetime ilişkin işlemleri, Türk milli eğitiminin amaç ve ilkeleriyle kalkınma planlarındaki politika ve hedeflere uygun olarak yürütmek, evrensel değerler doğrultusunda uluslararası mesleki niteliklere sahip insan gücünün yetiştirilmesini sağlamaktır. Mimari Proje Çizim bölümünde Mimari Yapı Teknik Ressamlığı eğitimi verilmektedir. Okulumuzda Mimari Yapı Teknik Ressamlığı dalının kullandığı iki adet elle çizim, iki adet bilgisayarlı çizim atölyesi ve uygulama atölyesi mevcuttur. Mimari Yapı Teknik Ressamı olmak isteyenlerin temel matematik, fizik konularında bilgili, el ve parmak becerisi gelişmiş, el ve gözleri eşgüdümle kullanabilen, şekil ve uzay ilişkilerini görebilen, zihinde canlandırma ve çizim yeteneği olan, dikkatli, yaratıcı, sorumluluk duygusu gelişmiş, teknolojik gelişmelere açık ve mesleğinde kendisini geliştirmek isteyen kişiler olması gerekir.
Bilgisayarlı çizim atölyesinde AutoCAD, IDECAD gibi paket programlarda proje çizimi eğitimi verilmektedir. Öğrencilerimiz belediyeler, P T T, karayolları gibi resmi kurumlarda, inşaat şirketlerinde, mimarlık ve mühendislik ofislerinde beceri eğitimi almaktadırlar. İnşaat teknisyeni unvanıyla mezun olan öğrencilerimiz, diplomanın yanı sıra iş yeri açma belgesi almaya hak kazanırlar. Öğrencilerimiz Ö S Y M tarafından yapılan öğrenci seçme sınavına girip inşaat mühendisliği lisans programlarını tercih etmeleri halinde ek puan alarak öncelikle yerleştirilmektedirler. Hasta ve yaşlı hizmetleri alanında verilen eğitimle hasta yaşlı bakımı bilgi ve becerilerini kullanarak bakıma muhtaç kişilere bakım ve rehabilitasyon hizmeti sunmak amaçlanmaktadır.
İnsanın dokuları, organları, yapıları, bunları ne yapmamız gerekiyor? Öğrenmemiz gerekiyor.
Çerçeve öğretim programında hasta bakımı ve yaşlı bakımı dalları yer almaktadır. Program dört yıl olarak tasarlanmış, dokuz ve onuncu sınıflarda ortak dersler ile alan ortak dersleri, on bir ve on ikinci sınıflarda ise ortak dersler ile dallara özel derslerin okutulması planlanmıştır. Bu alandan mezun olan öğrenciler, seçtikleri meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda huzurevi, hastaneler, bakım evleri gibi yerlerde çalışabilirler. Yahya Kemal Beyatlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Teknolojisi alanı, Kimya Laboratuvarı dalında öğrencilere sektörün ihtiyaç duyduğu yeterliliklerle donatacak, iş sağlığı ve güvenliğine uygun bir eğitim verilir. Kimya Teknolojisi alanında onuncu sınıftan itibaren dersler uygulamalı olarak laboratuvar ortamında gerçekleşir. Kimya Teknolojisi alanı yüksek öğrenim açısından en avantajlı bölümlerin başında gelir. Kimya Teknolojisi alanından mezun öğrenciler, alanları ile ilgili ön lisans programlarını tercih etmeleri halinde ek puan alırlar. Bu alandan mezun öğrenciler, ilgili üniversitelerin teknoloji fakülteleri bölümünden imalat mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği, malzeme ve metalürji mühendisliği bölümlerine öncelikli olarak yerleşirler.
Ayrıca bu alandan mezun olan öğrenciler, ilaç, kozmetik, sabun ve deterjan, gıda, tekstil sanayi, petrokimya, tarım ilaçları, gübre, yapı kimyasalları, boya, su arıtımı sanayi, plastik, cam ve seramik, metal, çimento, ambalaj ve kağıt, deri sanayi ve çevre analiz laboratuvarlarında iş imkanı bulabilirler.
Her ferdin kalbinde birkaç hakimden oluşan bir mahkeme vardır. Ve hüküm dışarıdan gelirken de, içeriden verilirken de karar o iç mahkemenin hak ve hakikat nasibine bağlıdır. Bu mahkemenin adı vicdan.
Adalet alanında, cezai ve hukuki adalet uygulamalarında yer alan meslek elemanlarını, sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli kişiler olarak yetiştirmek amaçlanmaktadır. En temel amaç ise hakim ve savcılara yardımcı adalet programı elemanları yetiştirmektir. Adalet alanını bitirdikten sonra adliyelerde zabıt katibi veya ceza infaz kurumlarında infaz koruma memuru olarak çalışma imkanı bulabilirsiniz. Grafik tasarım nedir? Grafik tasarım, görsel bir iletişim sanatıdır. Birinci işlevi de bir mesaj iletmek ya da bir ürün ya da hizmeti tanıtmaktır. Logo tasarımları, katalog tasarımları, broşür, fatura, banner, web sitesi grafik tasarımları, dosya, zarf, promosyon ürün tasarımları, gazete dergi tasarımları, afiş ve poster tasarımları gibi çalışmalar yapar.
Arkadaşlar aynı zamanda bunu çizerken e, dikkat etmemiz gereken şey çizgilerin birleştiği noktaları birbiri arasına girerken renk perspektifi de bu işin içerisinde giriyor. Çünkü renk
Bağımsız çalışma olanakları da bulunan grafik tasarımcıları, baskı resim sanatçısı, reklam şirketlerinde sanat yönetmeni, matbaa, gazete ve basımcılıkta sanat danışmanı, müze ve sergileme uzmanı, televizyon kanallarında grafik tasarımcısı olarak çalışabilirler.
Hangi fakültelerde eğitim alınabilir? Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümü, İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümü, Eğitim Fakültesi Resim Öğretmenliği Bölümü, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü, Fotoğrafçılık Bölümleri. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı, çocukların gelişim özelliklerini tanıyıp, alışkanlık ve gereksinimleri konusunda bilgi kazanmış olan, onların sorunlarını giderici önlemler alabilen, özel eğitime gereksinim duyan çocukları tanıyıp, bu çocuklar için uygun eğitim ortamını düzenleyebilen, teknolojik gelişmelere açık, girişimci, problem çözme becerisine sahip, çevresiyle uyumlu ilişkiler kurabilecek nitelikte teknik eleman yetiştirmeyi amaçlayan keyifli bir alandır. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı özellikle okul öncesi eğitim kurumlarını kapsar. Kreş, yuva, anaokulu bu kurumlar arasında sayılabilir. Bu alanda okulumuz öğrencileri onuncu sınıfta uygulama ana sınıfında zaman zaman gözlem yapmaktadırlar. on ikinci sınıf öğrencileri daha önce gözlem yaptıkları bu kurumlarda uygulamaya çıkarak öğretmenliğe ilk adımı atmaktadırlar. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanını tercih edenler, çocuğu ve çocukla vakit geçirmeyi seven, iş ahlakına sahip, güler yüzlü, sevecen, yaratıcı, araştırıcı ve gelişime açık, hoşgörülü ve sabırlı kimseler olması gerekmektedir. Kamu ve özel sektörlerde, okul öncesi eğitim kurumlarında yöneticilik yapabilirler. Meslek liselerinde çocuk gelişimi öğretmeni olabilirler. İlköğretim okulları ile resmi ve özel kurumların kreş, yuva, anaokulu, ana sınıfı öğretmeni olarak çalışabilirler.